Geç kaldık enişte. Vedat işe başlamış.
Oğlum bu adam çok tehlikeli. Başımıza iş almayalım lan.
Kaç! Kaç!
Seni ben amına koyayım. Bizi soktuğun şu duruma bak.
Ya merak etme enişte, kurtaracağım hepimizi ya. Bende kal.
Nasıl lan nasıl?
Hava tabancasıyla.
Bingo.
İndir salak indir. Göte giren girdi.
Parayı en son senin elinde gördüm oğlum.
Vallahi billahi yok diyorum abi ya. Aa! Aa! Abi, abi dur. Abi bokunu yiyeyim abi, söyleyeceğim abi.
Abi, buraların çocuğuyum ben. Aklım beş karış havada. Lisede bütün öğretmenlerim bana lakayt derlerdi ya.
Allah! Abi ben bu kötü peşine takıldım geldim. Hata yaptım. Karnım çürüdü, vurma abi artık ya.
Enişte dedik, bağrımıza bastık. Sen de götür başını sallamaya başladın. Vallahi abi dediğim gibi işin içinde bir tane albay var. Biz buraya onun için geldik. Bak bu otelde katliam yapacak, karısını öldürecek. Havuza mavuza kablolar döşedi, bir şeyler yaptı.
Ee?
İşte onun için geldik abi. Yoksa biz iyi insanlarız.
Paralar nerede oğlum?
Bin lira artı sigortaya çalışıp durum. Ne parasından bahsedip dursun sen ya?
Paralar nerede lan? Konuşun lan lan!
Aa! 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 Bana bak. Bize feleğin bir huyu vardır bilip durun mu? Unuturuz. İndi burada bir cinnet geçerim. Sonra da her şey oturup abi ne olur bizi bırakın ya.
Siz bizimle taşak geçin bakalım. Geç. Göreceğiz sonunda kimin kime geçtiğini. Nerede lan bunun düğmesi? Yok efendim. Bir albay varmış. Karısını ve bütün insanları öldürecekmiş. Yok havuzun içine elektrik döşemiş. Şu bir ısınsın. O zaman göreceğim ben sizi.
Albayım, sizin burada ne işiniz var?
Nerede kaldı lan bu Niyazi?
Ekmek Mustafa çarpsın abi. İstersen sabaha kadar yemin ediveren. Bu ne ya? İyice korku filmine döndü.
Oğlum buradan kurtulamazsak silecekler bunlar bizi.
Biraz daha çek şunu.
İp elimi kesip dur abi.
Demek söylemeyeceksiniz paranın yerine.
Abi bokunu yiyip bilmiyorum abi.
Bıraksanız lan eniştemi. Götünüz yiyorsa bana yapsanız ya.
Söyleyecek misiniz lan paranın yerini? Bu söyleyecek de bu ipne izin vermiyor. O götün zaten hiçbir şeyden haberi yok. Bunlar konuşmayacak Celil.
Efendim abi?
Dua edin lan.
Ne oldu enişte? Müslümanlığın mı aklına geldi?
Elhamdülillah Müslümanım, şüphe mi var lan?
Bırak enişte ya. İnternetten çağrı filmi izlemekle Müslüman olunmaz.
Celil. Sık kafalarını. Sık!
Ha, Baybars bir şey abla.
Adam silah çekmiş, ne yapabilirim enişte?
Hadi! Hayır! Lan! Lan yine mi kumpas? Yine mi Lolo? Niyazi'yi niye vurdunuz lan?
Çamaşırları günde iki kere yıkıyorsunuz değil mi?
Silmemiş miyiz müdürüm be?
Sok o silahı beline yoksa bir yere sokarım Cemal! Sık! Sık bir tane canlı adam bırakma, sık!
Oğlum siz sorgulayın onları. Biz İstanbul'a gelince yeniden sorgulayacağız zaten. Tamam hadi Allah'a emanet olun. Altı parmakla kör Nedim'i tutuklamışlar. Ah Niyazi ah ah. Niyazi gizli görevliydi bu operasyonda. Allah şehadetini kabul etsin aslanım. Dün gece her şeyi anlattı bana. Biraz kötü davrandık çocuğa. Siz rente harcadınız değil mi?
Evet amirim, biz araba çalındı zannettik. Sonra...
Biliyorum oğlum, biliyorum, biliyorum. Niyazi anlattı dün akşam her şeyi. Yalnız benim anlamadığım bu Albay Vedat. Niye karısını öldürmeye çalıştı?
Çotok etmiş amirim adamı. Cadısıyla gibi karı.
Değil mi? Haklı adam.
Albayım.
Böyle olmamalıydı Baybars. Böyle olmamalıydı. Sen sen ol. Asla evlenme oğlum.
Ulan hepsini anladık da şu bakım personellerinden, şu işçilerden ne istediniz be?
Siktir git.
Amirim yanında nasıl konuşuyorsun lan sen?
Bu böyle bitmedi Baybars Efendi. Beni sakın unutma. Sakın.
Yazdım, hepinizi yazdım. Bende kal.
Baybars abi, yemin edip durum Boral'a, Büyük İskender'den beri senin gibi delikanlı görmedim. Abimsin.
Sen orada bize o kapıyı açtın ya. Dostluğumuzun, gönlümüzün kapısını açtın Mustafa. Sağ ol kardeşim.
Eyvallah abi.
Bu arada filo da direkten döndü enişte.
E senin mallığından?
Benim mallımdan mı? E ben olmasaydım ablama şimdi ölünü götürüyorduk enişte.
Aha. Sanki sen ölmeyecektin.
E herkes bir gün ölecek enişte.
Kalk git. Soda var içeride, soda getir. Gülme lan sen de.
Enişte! Enişte! Enişte!